Merhaba sevgili ABB TV izleyenleri. Söz Konusu Sağlık programında bugün Doktor Sayın Banu Salman ile birlikteyiz. Hem de Büyükşehir Belediyesi Konferans Salonu'nda. Çünkü bugün çok güzel bir etkinlik dinledik hep beraber. Hocam neydi etkinliğimizin ismi?
Sağlıkla Geleceğe Yürüyen Şehirler Paneli. Çok güzel bir etkinlikti gerçekten de.
Evet, dolu dolu dinleyicisiyle ve sunumlarıyla harika bir program dinledik ve çok faydalıydı. Bugün obeziteyi konuştuk. Şimdi hocama soruyorum. Obezite nedir? Neden olur?
Obezite aslında vücut ağırlığının artması, çok hani bizlerin toplum içerisinde bildiğimiz en kolay tanımı. Ancak tabii sadece vücut ağırlığının artması değil, aynı zamanda vücut yağ oranının da olması gereken çok üstünde olması da artık Dünya Sağlık Örgütü tarafından obezite olarak adlandırılıyor. Ve bu anlamda obezitenin beden kitle indeksiyle değerlendirilmesi yapılıyor. Kilonuzu boyunuzun karesine böldüğünüzde aslında hangi aralıkta olduğunuzu çok rahat ölçebiliyorsunuz. Eğer 30'un üzerindeyseniz obez, 30'un altında 25'e kadar, yani 25'in üzerinde 30'a kadar da yüksek kiloluk dediğimiz sınıflandırma oluyor.
Hocam şimdi obezite nedir dedik, bir kabaca tanımını yaptık. Peki neden böyle bir günü yapıyoruz? Neden obezite günü diye bir günümüz var ve neden bunu üzerine basa basa vurguluyoruz?
Evet, çünkü tehlike çanları çalmaya başladı. Hem dünyada hem de ülkemizde obezite oranları hızla artıyor. Son yıllarda özellikle katlanarak artmaya başladı obezite görülme sıklığı. Türkiye'nin %32'si obez. Çok ciddi bir rakam bu. Yani çok yüksek kilolu, hastalık derecesinde kilolu dediğimiz. Diğer kalan %30'u ise yüksek kilolu. Yani obez değil ama sağlıklı kilo aralığında da değil. Geriye kalan %30'u ancak sağlıklı kilo aralığında kalıyor. Yani baktığımızda toplumda her 3 kişiden 2 kişisi sağlıksız aralıkta, bir kişi sadece sağlıklı kilo aralığında gibi görünüyor. Artı bu da çok önemli. Avrupa'da dünya birincisiyiz obezite sıklığında. Bu sene dünya birincisi olduk. Bu çok önemli bir olumsuz gösterge bizim için, ülkemiz için. Özellikle çocuklarımızda obezite yüksekliği ya da obezite görülme oranının yüksekliği hızla artmaya devam ediyor.
Hocam peki kadınlar mı, erkekler mi yoksa çocuklarımız mı daha obez?
Aslında bölgesel olarak değişmekte tabii ki ama biz eskiden çocuklarımızın obez olmamasıyla övünürdük çalışmalarımızda. Fakat şimdi hızla çocuklarda ciddi anlamda obezite görülme oranları yetişkinlerle yarışır seviyede. Şu anda tabii ki yetişkinlerde ve kadınlarda birazcık daha önde görünüyor obezite görülme oranları ama rakamlar birbirine yakın. <laughs>
Peki biz obezite deyince genelde benim annem de böyleydi, babam da böyleydi diye hep bir konuşuruz. Gerçekten genetik yatkınlık var mı yoksa bir yaşam şekli midir obezite?
Obezite kesinlikle bir yaşam şeklidir. Genetiği tabii ki göz ardı edemeyiz. Ancak genetiğimizi ya da genetik yollarla aldığımız hastalıkları yönetebiliriz. Dolayısıyla benim ailemde obez hastalığı çok var ya da benim annem babam kalp hastasıydı, ben de kalp hastası olacağım diye bir genetik yaklaşım olamaz, olmamalı. Bunu önleyebileceğimiz çok önemli yaşam şekilleri var ve bu davranış ve yaşam değişiklikleriyle bu hastalıkların önüne geçebiliriz.
Evet. Şimdi bize bir de bugünü anlatabilir misiniz hocam? Biz bugün gerçekten çok harika bir program dinledik. Çok faydalı oldu. Nasıl yaşamamız gerektiğiyle ilgili bir fikre sahip olduk. Kendimizi de eleştirdik açıkçası. Siz bu işlere ne zaman başladınız? Yani nedir, bize bunun sırrını anlatır mısınız?
Tabii, çok teşekkür ederim. Biz yaklaşık 3-4 ay önce Profesör Doktor Melih Bulut, kendisi çocuk cerrahıdır ve bu Avrupa'da birinci olmamızın ortaya çıkmasıyla beraber, yani rakamların duyurulmasıyla beraber ve dünyadaki bu hızla artan, ülkemizde de sıkıntılı olan bu rakamlardan dolayı bununla ilgili bir şeyler yapılması gerektiğine karar verdik ve bir grup akademisyen, sağlık profesyoneli, sosyal bilimci, bilişimci bir araya gelerek obeziteye karşı işbirliği hareketliliğini oluşturduk. Bu kapsamda yapmak istediğimiz şey ve şu ana kadar da çok güzel yürüttüğümüz, çok güzel destekler aldığımız şey, toplumda obeziteye karşı olan farkındalığı artırmak, bunun bir hastalık olduğunu ve en önemlisi önlenebilir bir hastalık olduğunu anlatarak kişileri bu hastalığa karşı korumak, tedavi yöntemlerini anlatmak, anlattırmak ve bunlarla da ilgili bu oranları, obezitenin görülme oranlarını mümkün olabilecek en aşağı seviyelere çekmek. Kısacası herkesin bireysel olarak da, kurumsal olarak da, idari yönetimler olarak da yapabileceği şeyler var. Bütün bunları farkındalık yaratarak hatırlatmak için böyle bir hareketlilik başladık. İlk etapta 4 Mart Dünya Obezite Günü'nü hedef alıp 4 Mart'a kadar 100 etkinlik demiştik. Yani bize destek olacak kurum ve kuruluşlardan 100 etkinlik yapılsın istemiştik. Fakat şimdi o kadar büyüdü ki bu kaç yüzler oldu. 4 Mart Dünya Obezite Günü'ne kadar gerçekten Türkiye'den pek çok kurum, kuruluş, birey çok ciddi etkinlikler yaparak bize destek oluyor. Bu da onlardan biriydi. Bu kapsamda Sayın Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanımız Mansur Yavaş'a, Ankara Büyükşehir Belediyesi Sağlık Dairesi Başkanı Sayın Mustafa Ünsal'a ve tüm belediye çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. Bu kapsamda gerçekten konuya farkındalığı Çok güzel anlatmamıza bize yardımcı oldular.
Evet, bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Peki hocam, obezite ile ilgili olarak obeziteyi yenmek, sağlıklı yaşam ve doğayla entegrasyon. Bize biraz bunlardan bahseder misiniz?
Evet. Aslında yapabileceğimiz çok şey var. Günlük hayatımızda özellikle hiçbir çaba sarf etmeden maddi olarak da herhangi bir götürüsü olmayan yapabileceğimiz çok şeyler var. Örneğin sağlıklı beslenme tabii ki bunların başında gelen önlemlerden birisi. Çok fazla yememek, mümkün olduğu kadar öğünlerimizde porsiyonlarımızı azaltmak, sebzeye ağırlık vermek öğünlerimizde. Bunlar son derece önemli sağlıklı beslenme modelleri. Akdeniz diyeti zaten bizim artık hani bizim de içinde bulunduğumuz, bu anlamda da şanslı olduğumuz çok önemli bir sağlıklı beslenme ile ilgili rüştünü ispat etmiş çok önemli bir beslenme modeli. Ve sebzeden, meyveden zengin, sağlıklı tahılların masamızda olduğu, ortalamada protein tükettiğimiz, daha çok proteinleri beyaz etten aldığımız bir beslenme modeli yaratmamız ve bunu hayatımıza sokmamız gerekiyor. Bir kere de bir öğünde çok fazla yemek yemek son derece önemli. Tam tok olarak kalkmamak gerekiyor masadan. Biraz böyle hani midede boşluk hissini hissederek kalkmakta fayda var. Onun dışında hareketlilik tabii ki. Mutlaka hareketli olmalıyız çünkü zaten metabolizmamız, iskelet sistemimiz de sürekli oturmaya uygun değil. O da bizi hasta ediyor. Bu nedenden ötürü de doğal hareketliliklerimizi artırmamızda fayda var. Bunlar nedir? Evde ya da işte merdiveni daha çok kullanmak gibi, arabaya uzağa park edip daha fazla hareket etmek, yürümek gibi, İş yerinde kahvemi kalkıp kendim almak gibi yapabileceğimiz aslında günlük aktivitelerle de bunu artırabiliriz. Bunlar son derece kıymetli önlemler. Uyku çok önemli. Yetersiz uyku ve kalitesiz uyku obezite başta olmak üzere, kanser de başta olmak üzere pek çok hastalığa zemin hazırlıyor. Çünkü uyku süremiz bizim renovasyon ve iyileşme süremiz. Gün içinde hasara uğrayan hücrelerin ve organların kendini yenilediği saatlerde uyanık kalmak ya da ışığa maruz kalmak bizim bu renovasyon süreçlerimizi bloke ediyor. O yüzden de daha farklı hastalıklara yakın yaşlarda, erken yaşlarda yakalanma riskimiz de artıyor. O yüzden yeterli uyku mutlaka uyumalıyız. Bu da son derece önemli. Ve sevdiklerimize daha fazla vakit geçireceğiz. Çünkü insanın kendini iyi hissedeceği ortamlarda sevdikleriyle birlikte geçirdiği vakit arttıkça yaşam ömrü ve sağlıklı olma olasılığı da artıyor ki bu yapılan çalışmalarla kanıtlanmış durumda. O yüzden sevdiklerimizi daha fazla vakit geçirelim, sağlıklı beslenelim, daha fazla hareket edelim ve yeterli uyuyalım.
Evet, demek ki obezitede sadece sağlıklı beslenme yeterli değilmiş, değil mi? Peki hocam, şimdi de biraz da sağlıklı beslenme diyelim. Nelere dikkat edelim? Biz sağlıklı beslenelim diyoruz ama gerçekten sağlıklı beslenebiliyor muyuz?
Sağlıklı beslenemiyoruz.
Bu hem bireysel olarak yaptığımız hatalardan dolayı hem modern şehir yaşamının getirdiği bir takım zorluklardan dolayı bundan uzaklaşıyoruz. Ama bunu hızla tersine çevirmek için zaten bu hareketliliği başlattık. Sağlıklı beslenebiliriz. Bunun için yapabileceklerimiz var. Dolayısıyla en başta tabii ki kendimizden, ailemizden, yakın çevremizden başlayarak bunu yapabiliriz. Mümkün olduğu kadar az önce söylediğim gibi sebze ağırlıklı beslenmek, gün içerisinde 1-2 porsiyon meyve tüketmek, sağlıklı tahıllara öğünlerimizde yer vermek. Sağlıklı tahıllardan kastım tam tahıllı ürünler, tam buğday, çavdar, siyez, kara buğday gibi bunlardan yapılmış gıdalar, ekmek, bunlardan yapılmış makarna gibi, bulgur gibi ürünleri mutlaka masamızda bulunduracağız. Ama her birinin bir miktarı var, ölçüsü var. Bunlar kişiye göre değişir elbette. Kişinin kilosuna, hastalığına, cinsiyetine, yaşına göre. Ama mümkün olduğu kadar hiçbir şeyi abartmadan her birinden masamızda bulunmasına özen göstereceğiz. Tabakta en fazla olması gereken şey yeşillikler ve sebzeler. Sonra biraz meyve, birazcık protein kaynağı. Protein kaynağı olarak da daha çok beyaz etleri ve mümkünse bitkisel proteinleri, kuru baklagiller gibi masamızda bulunduracağız. Ve yine dediğim gibi sağlıklı tahıllarda bir kısmını oluşturacak. Suyu ihmal etmeyeceğiz. Mutlaka günlük 1,5-2 litre su tüketimine dikkat edeceğiz. Özellikle protein kaynaklarından, kalsiyumdan zengin olanlar, süt yoğurt grubu hayatımızda mutlaka olacak. Benim özellikle favorim yoğurttur burada. Mutlaka günde herkesin 2 kase yoğurt yemesini ısrarla rica ediyorum ve öneriyorum. Çünkü yoğurt her açıdan hem sindirim sistemimizi destekleyen hem de bizi ciddi anlamda kemik sağlığımızı koruyan ve yaşla beraber kemik ve eklem problemlerine karşı bizi sağlıklı kılan çok önemli bir besin. Bunlara dikkat edeceğiz ve yine aynı şekilde mümkün olduğu kadar çok geç saatlerde yemek yememeye çalışacağız. Gece yemek çünkü gerçekten metabolizmanın dengesini bozuyor.
Evet, şimdi biz toplumda obeziteyi çok fazla kullanmıyoruz ama şeker hastalığını çok sık kullanıyoruz. Bizim için çok yaygın ve bildiğimiz bir konu. Biz obezite ve şeker hastalığının ilintisini sizden duyabilir miyiz?
Evet. Obezite aslında şeker hastalığının en önemli ortaya çıkmasına sebep olan hastalıklardan birisi. Yani şeker hastalığı obez bireylerde çok daha yüksek oranlarda görünüyor. Çünkü şeker metabolizmasının bozulması ya da pankreasın salgıladığı insülin hormonunun vücutta dengesiz hale gelmesi beraberinde ciddi anlamda obezite ile birlikte şeker hastalığını da getiriyor. Dolayısıyla aslında her ikisi birlikte anılan ve hep birlikte yürüyen iki arkadaş gibi.
Evet. Hocam bugünkü etkinlik için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok faydalıydı. Obezite ile ilgili bilincin artırılması ve hayatımızda sağlıklı beslenme ve gülümsemenin önemini sizden dinledik bugün.
Her şey için çok çok teşekkür ediyoruz. Sizin son olarak izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Elbette obeziteye karşı farkındalık yaratmak adına her birimizin yapabileceği bir şey var. Örneğin masanızın üzerine obeziteye karşı farkında ol diyebilirsiniz. Bir yazı yazabilirsiniz. Yanınızdakine bu konuyla ilgili bilgilendirici mesajlar verebilirsiniz. Herkesin yapabileceği bir şey var. Diyoruz ki obezite hastalıktır ve bunu önleyebiliriz. Sağlıklı beslenelim, hareket edelim, obeziteyi yenelim.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet sevgili izleyenlerimiz, bugün Obezite Farkındalık Günü kapsamında Sayın Doktor Banu Salman ile birlikte olduk. Huzur, başarı, mutluluk diliyoruz ama her şeyin başı sağlık diyoruz. Söz konusu sağlık. Esen kalın.